Yavuz dalgalı bir deniz gibi. Önce fırtınanın dinmesini beklemek lazım.
Ne zaman ki bu terörün kökünü kuruturuz, işte o zaman Kurtdereli'nin ruhu huzura erer.
İşte bana bunlarla gelin ya.
Önce Kurtdereli, sonra Zafer.
Komutanım, avcı yok.
Allah'ım yardım et.
Hepsinin canını almaya gidiyorum.
Bagajında bir füze var. Hem Çolak'ın hem de tüm askerlerin işini bitireceksin.
Biz yetişemeden köpekler parçalayacak bu şerefsizi.
Hadi ne duruyoruz? Biraz çolak avlayalım.
Koş, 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 koş!
Buraya kadarmış.
Böyle dik durmaya devam ettiğiniz müddetçe eninde sonunda yenilecekler.